Merhaba değerli takipçilerim. Ben Sibel Tahtakıran. Bugün sizlere Şubat ayının sizin için kritik olan zaman ve tarihlerini paylaşıyor olacağım. Lütfen kendi burçlarınızı dinlerken önemli tarihleri not almak için kalem ve kağıdınızı yanınızda bulundurun. Şubat ayı ile ilgili daha fazla nasıl bilgi alırım diyorsanız yükselen burcunuzu, ardından güneş burcunuzu ve ay burcunuzu dinlemenizi önereceğim. Videoyu beğenme durumunuzda sizlere böyle daha kaliteli içerikler üretebilmem adına lütfen başkalarıyla da paylaşımda bulunursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz. Danışmanlık almak isteyen kişiler benden aşağıda verdiğim linkler üzerinden elbette ki ulaşabilirler. Şimdi Şubat ayının sizin için önemli olabilecek zaman ve tarihlerine odaklanalım hep beraber. Sevgili Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar, Şubat ayı sizlere enerjik bir başlangıç ve aynı zamanda da böyle yarım kalan işleri tamamlama fırsatlarını sizlere sunuyor olacak. Ayın ilk haftası ve ilk günü özellikle özel yaşamınızda gerçeklere böyle odaklanmanızı, aldatıcı enerjilere karşı dikkatli olmanızı gerektiren bir dönem olabilir. İşle ilgili konularda daha yanıltıcı durumlarla karşılaşmamak için böyle daha temkinli olmanız önemli bu ay içerisinde. 5 Şubat'ta da Merkür'ün Kova burcuna geçişi, 21 Ocak'ta Plüton'un 10. evinizdeki etkileşimi, mesleki kariyerinizdeki rahatlama getirecek gelişmeleri beraberinde taşıyor. Ayın ikinci haftası özellikle 10 Şubat'tan itibaren mesleki kariyerinizde büyük bir rahatlama yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Finansal konularda, dijital platformlarda dikkatli olmanız, böyle bilmediğiniz alanlarda yatırım yapmaktan kaçınmanız çok önemli. Unutmayın ki bu yatırım tavsiyesi asla değil söylediğim. Sadece sizlere gerilimli etkileşimleri gökyüzünden haber vermek istiyorum. 16 Şubat'ta Venüs'ün 12. evinize geçişi böyle uzun zamandır alamadığınız paraların geri dönüşümüne işaret ediyor olabilir. Ancak 12. evdeki Venüs sizlere gizli saklı ilişkilere de yönelme eğilimini bırakabilir. Şimdi bu dönemde değer veren, kıymet veren ilişkilerinizi güçlendirmek sizlere için daha önemli olacak. Bu enerji akışıyla olumluya çevirmek sizin için çok faydalı olacaktır. İş kurmak istiyorsanız 19 Şubat sizin için uygun bir zaman, evet olabilir. Finansal kazanımlar için 12 veya 13 Şubat tarihleri güzel fırsatlar sunarken aşk hayatınız için 14, 15, 21, 28 ve 29 Şubat tarihleri Olumlu enerjiler taşıyor sevgili balıklar. Bu tarihler bekar balıklar için güzel şeyler vaat ediyor olabilir. 24 Şubat'ta Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunayımız var ki bu da sizin 7. evinizde etkili olacak bir dolunay. Partnerle ilgili olan konularda tamamlanmalar, ortaklıkların tekrardan revize edilip gözden geçirilmesi, ilişkilerde bir takım kapanışları işaret ediyor olacak bu dönemde. Emin olmadığınız konuları çevrenizle paylaşmaktan lütfen kaçının sevgili balıklar. Bu enerjileri yönetebilmeniz ve Şubat ayını sağlık, başarı, huzur dolu geçirmeniz dileğiyle tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.